Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok sevdiğimiz ve severek tükettiğimiz kabak graten tarifimi paylaşacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Burada yıkanmış, başları alınmış dört tane kabağım var.
bir kilo kadar Önce bunların kabuklarını soymakla işe başlıyorum. Kabakları alalı biraz zaman oldu. Biraz lekelenmişler. Ne çok kalın ne de çok ince halkalar keseceğim. Çok severek tükettiğimiz börek tadında bir yemek. Daha şekilli aparatlarımız varsa onlarla da doğrayabiliriz. Değişik desenler de oluşabilir. Kabaklarımı tencereme aldım. Üzerine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı da karabiber ekiyorum. Bunları bir güzel karıştıracağım. Tepsime diziyorum. Üzerine ikinci sırayı döşüyorum. Üzerine tekrar sıvı yağ sürüyorum. Kalan kabaklarımı da tekrar üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bunların üzerine de yağımı sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika hafif pembeleşinceye kadar pişmeye gönderiyorum. Şimdi kabaklarımızın üzerine gelecek beşamel sosu hazırlayacağım. Tencereme iki yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Ocağımın altını açtım. Eriyen yağımızın içerisine iki yemek kaşığı dolu dolu un koyuyorum. Altını da kıstım. Kokusu çıkana kadar kavuracağım. Topaklanma olmasın diye üzerine iki buçuk bardak sütü de yavaş yavaş ilave ediyorum. İlk bardağımı iyi karıştırdıktan sonra ikinci bardağımı ilave ediyorum.
Yarım bardak daha ilave ediyorum. Sosumu şimdi dibi tutmaması için devamlı karıştırarak kaynamasını sağlayacağım. Beşamel sosumuz çok güzel yoğunlaştı. Kıvamı da böyle. Ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Beşamel sosumuz hazır arkadaşlar. Fırından çıkarttığım kabaklarımın üzerine beşamel sosumu ilave ediyorum. Kabaklarımız da hafif pembeleşmişler. Sosumuzun kıvamı da çok güzel arkadaşlar. Ben iki buçuk bardak süt kullandım. Biraz daha akışkan olmasını isterseniz üç bardak da kullanabilirsiniz. Sosumun hepsini kabaklarımın üzerine yaydım. Şimdi bunu tekrar fırına alacağım. Bir on beş dakika daha pişireceğim. Burada yüz elli gram kadar kaşar peynirim var. Bunu da rendeleyerek kabaklarımın üzerine ilave edeceğim. Peynirimi de rendeledim. Fırından çıkarttığım üzeri hafif pembeleşen kabaklarımızın üzerine kaşar peyniri serpiyorum. Peynirlerim üzeri kızarana kadar on beş dakika daha yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Kabak gratenlerimiz harika oldu. Tam da üzerleri pembeleşti. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis aşamasına geçeceğim. Kabak gratenimiz fırından çıktı. Evimizi de mis gibi bir koku sardı. Gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. Akşam yemeklerinde nefis bir öğün diyebilirim.
Mutlaka sizin de bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.